Konnichiwa minasan, dajia hao. YKS sonuçları açıklandı. Yavaş yavaş tercih zamanına doğru gidiyoruz. Ve bana uzun zamandır herkes sinoloji hakkında bir video çeker misin diye mesaj atıyor. Normalde ben puanlar açıklanmadan önce bu videoyu yüklemek istiyordum. Ama şu an evlenme arifesindeyim. Tam olarak bugün bir ay kaldı. O sebepten dolayı meşguliyetlerimden atamadım. Şimdi tercih zamanı öncesi paylaşıyorum. Şimdi nereden başlayayım? Şimdi en çok sorulan bir şeyden bahsedeceğim. Bana genelde diyorsunuz ki ikinci üniversite olarak okunur mu, nasıl okunur vesaire. Şimdi ben sadece hocalardan ikinci üniversite olarak okunduğunu duydum. Hepsi bu kadar. Yani nasıl okunuyor, ne yapılıyor hiçbir şey bilmiyorum. Ve ekstra olarak bu kurallar değişiyor sürekli. Yani mesela bu sene okuyabiliyorsundur. Seneye bir anda okuyamıyorsundur. Değişikliğe gidilir. O yüzden bu tarz önemli konularda her zaman yorumlarda da yazdım. Ankuzef'e mail atın diyorum. Ben şimdi sizin benim ilk iki videomu izlediğinizi varsayarak ona göre devam edeceğim. Baştan anlatmıyorum. Eğer izlemediyseniz ilk önce onları izleyin. Ben bu videoda ikinci sınıfın nasıl geçtiğini anlatacağım. İkinci sınıfın ilk en başında ders seçim döneminde birinci sınıfta olmayıp ikinci sınıfta olan ilginç bir ders gördüm. Güncel konuşma dersi. Bunu sanki son çektiğim videoda bahsetmiş olabilirim. Bu ders beni çok korkuttu en başta. Çünkü konuşmaktan inanılmaz çekiniyorum. Fakat derslere girdim. Hocayla sohbet ettim. Her ders 1, 2, 3 dakika konuştum vesaire. Ve bu dersten rahat bir şekilde hatta 85 ortalamayla geçtim. Yani ilk çektiğim videoda da söylediğim gibi birinci dönemde o zaman Çince zor bir dil değil. Yani bu fikrim hiç değişmedi. Ama okul sınavları zorlaştı. Size bunlardan bahsedeceğim. Ama açıkçası ben bu sınavların zorlaşmasını çok mantıklı buluyorum. Çünkü yani sadece cumartesi pazar sınava gidip şık işaretleyerek bence kimse kimsenin Çince seviyesini ölçemez. Bende hep böyle bir huy var. Her sene dönemin en başında Gördüğüm şeylerden korkuyorum. Çin karakterleri dersinde hocamız değişti ve farklı bir kitap getirdi. Mesela bu kitabı gördüğüm zaman çok korktum. Çünkü koca koca Çince metinler vardı. Bazıları bir sayfa, bazıları iki sayfa. Ya diyordum ben bunların hepsini okuyup anlayacak mıyım? Bir de Çin karakterleri dersinin sınavının yazılı olduğunu öğrendim. Metin yazacakmışız. Bunu duyduğumda çok korktum. Yani ben düşünün ki o ana kadar maksimum bir cümle yazıyordum. Dil bilgisi dersinde maksimum bir cümle. Ama hocamız bizden sınavda kocaman 200 karakterlik ya da daha fazla karakterli metinler isteyeceğini söyledi. Korktum. Sonra ne yaptım? <laughs> Yani belki de şu ana kadar en zevk aldığım sınav olabilir. Girdim. Diyordu ki şu ana kadar okuduğunuz kitaplardan size en ilginç gelen hangisiydi gibi bir soru vardı. İlk başta ay ben bunu nasıl anlatacağım, ne yazacağım, böyle bir anksiyete krizine girecektim. Sonra kendimi sakinleştirmek için arkadan böyle bir müzik açtım. <laughs> Tabii evden olduğu için tabii istediğim şeyleri yapabiliyorum. Spotify'dan böyle bir rahatlatıcı böyle bir müzik açtım. Sadece melodi. Maalesef ki sınavlarda yani anksiyete krizi geçirebiliyorum bazen. Böyle çok gerilebiliyorum. Sonra işte sakinledim. Zaten çok zamanımız vardı. İki metin, ikisi birden en az 200 karakterli olacaktı. Ama 3 saat süresi vardı. Yani o kadar rahat ki. İşte sakinledim. Sonra başladım. Aklıma ilginç gelen bir kitap geldi. İşte şeyi anlattım. Hayatın Kuralları diye bir kitap. Böyle diyordu ki birisi size bir soru sorduğu zaman içinizden Kuzu Kuzu Mey şarkısını söyleyin. Bir dakika boyunca işte bir dakika kadar durun. Sonra cevap verin. Sizin soruyu düşündüğünüzü zannedip çok akıllı biri olduğunu sanacak gibi bir şeyler diyordu mesela. Yani kitabın geneli böyleydi. İlginç komik bilgiler. Ve yazar yabancı biriydi. Yani Kuzu Kuzu Mey yabancı bir ninni. Ne olduğunu tam bilmiyorum. İşte bu kitabı anlattım mesela. Anlatmaya başladım ve tamamlandığında neredeyse 400 karakter olmuştu. Dedim ya ben bu kadar kelime biliyor muyum? Bu kadar cümle biliyor muymuşum? Kendime şaşırdım. Sonra geçtim ikinci paragrafa. Sonra ikinci konuya geçtim. Onu şu an hatırlayamadım ama.
Çince ile alakalı düşüncemi soruyordu. Ben de gittim yine aklıma ta çocukluğumdan, 15 yaşımdaki halimden bir anı geldi Çince ile alakalı. Başladım oradan yazmaya. Çok güzel bir metin oldu ikisi de. Ve ikisi de bildiğiniz 400 karakterle falan yazıldı. Dedim yani ben bu kadar karakter biliyor muymuşum? Çok şaşırdım. İlk seneye göre puanlarım tabii ki düştü. <laughs> Ama benim hedefim her zaman 3.15 ortalamasının altına inmemekti ve derslerden kalmamaktı. Hem 3.15'in üzeri ortalamam var hem de şu an üstten hiçbir dersim yok. Yani istediğim hedeflere ulaştım. Umarım 3. sınıfta da 4. sınıfta da böyle gider. Yani 1. sınıftan farkı şu an şıklı olarak sınavına girdiğimiz sadece bir Çince dersi kaldı. Sadece bir. Geri kalanların hepsi kendilerince bizi test ediyorlar. Ve bunların en zoru canlı konuşma dersi. Canlı sınıfa alıp Hafsan Rapak sanal sınıfa gelebilirsin. Bir anda böyle söylüyor. Giriyorsun. İşte ekrana konular gösteriyor. Bu konulardan birini seç. Bana bir dakikalık konuşma yap diyor. Arkadaşına hediye vermek mesela ya da mesela birinci dönem konuştuğum konu şeydi. Evinden memnun musun? Başka bir eve taşınacak olsaydın nasıl bir ev olmasını isterdin? İşte ben evimden memnunum ama bir yere taşınacak olsaydım deniz manzarası olsun isterdim vesaire öyle şeyler söylemiştim. Çok zorlanıyordum yani. Konuşurken çok utanıyorum ve hani çok stres oluyorum. Yani ilk önce Türkçe cümlesini düşünmek, sonra onu Çince'ye çevirmek. Gerçekten çok zor bir sınav. Adımın söylenmesini beklerken bile kalp krizi geçiriyordum. Ama bu sınavdan da geçtim yani. Bu canlı konuşma sınavını yapan hocamız sözlü anlatım dersinin hocası. Aslında sözlü anlatım derslerinde diyalog, konuşma böyle şeyler yok. Ama hocamız böyle bir sınav yapmak istedi. Normalde ders şöyle işliyor. Kitabımız var. Kitabımız başında diyalog var. O diyaloğu okuyoruz. Yani karşılıklı konuşma gibi bir şey yok. Diyaloğu da genelde hocamız okuyor. Diyalog okunuyor, yana geçiyorsun. Diyalogdaki dil bilgisi kurallarını okuyorsun.
Ne bileyim işte kelimeleri öğreniyorsun bilmediğin. Yani karşılıklı konuşmayla alakalı hiçbir şey yok aslında derste. Öyle bir pratik yok. Yazı okuyorsun sadece maksimum. Onun için böyle bir sınav yapacağını hiç düşünmemiştik. Şaşırdık. Ama tam konusu bu olan güncel konuşma dersi, karşılıklı konuşma var. O hoca mesela bize dedi ki ses kaydı. Sesinizi kaydedin ve bana gönderin. Bu kadar. Bu gerçekten bir öğrenci için çok daha iyi. Çünkü yani şöyle söyleyeyim size, örgündeki arkadaşlarımla bile konuştuğum zaman onların dahi karşılıklı konuşmada çok problemleri var. Çünkü okul size karşılıklı biriyle Çince konuşmanıza yardım edemiyor arkadaşlar. Sizin Çince bilen biriyle sohbet etmeniz gerekiyor. Ben bunu ChatGPT ile yapmaya çalıştım açıkçası. Ama ChatGPT hala o kadar gelişmemiş. Dili sürekli kayıyor vesaire. Çok verim alamadım. İşlenen derse göre ses kaydı bence çok daha uygun oluyor. Ama tabii hocalar ne isterse onu yapar. Biz karışamıyoruz. Biz sadece dersten kalmamaya, iyi almaya falan çalışıyoruz. O kadar. Yani gerçekten o canlı konuşma sınavında bütün sınıfça herkes kalp krizi geçirecekti. Yani sadece stresli olan ben değildim. Çok kötü bir ortamda. Hadi kalp krizi geçirenler var. Geri kalan da direkt sınava girmeyi reddediyor. Ben bu stresi kaldıramam deyip sınava girmediler. Dil bilgisi dersi birinci sınıfta adı şeydi. Tümce kalıplarıydı. O ders birebir aynı gidiyor. Kelimeler veriliyor. O kelimeler için cümleler okuyoruz. Biz kendimiz cümleler yazıyoruz. Türkçe kelimeyi, Türkçe cümleyi Çince'ye çeviriyoruz vesaire. Tamamen aynı gidiyor. Ama şöyle bir fark oldu bunda da. Öğretmenimiz normalde sadece verdiği böyle hani kırmızı renkli yazan ana önemli kelimeleri sınavda sorardı. Ama artık o kelimeleri verirken verdiği cümlelerin içindeki bilmediğimiz kelimeleri bile soruyor. Ve mesela 3. dönemin belirli kelimelerini öğrendik. Sınavda 3. dönemin kelimeleri geliyor. Ama ne zaman ki biz 4. döneme geldik, yine 3. dönemin kelimeleri soruldu sınavda. Biz deli gibi 4. döneme çalıştık. Hem de 3. bak sadece 3. dönem değil, 3. dönemin cümlelerinin içindeki kelimeler falan. O kadar ayrıntılıydı. Sınıfça hepimiz kaldık.
O işte hocaya mesaj attık. Hocam 4. dönem, yani bu dönem işlediğimiz hiçbir şey yoktu sınavda falan. Kafamız çok karıştı. Sonra söyledi bize, ben 3. dönemden sınav yaptım diye. Ya tabii ki bizim zaten onları bilmemiz gerekiyordu ama yani şöyle söyleyeyim. Sadece dersleri izleyip sınava girerseniz dahi kötü alırsınız. Çünkü çok çabuk unutulduğu için çok tekrar isteyen bir dil. O yüzden eğer hani 3. dönemde gelebilir diye bir bilgimiz olsaydı 3. dönemi tekrar edip girerdik. O yüzden yani ben mesela 55 aldım sanırım o sınavdan. Ve 55'te kalıyorsunuz arkadaşlar. 60 ve üzeri almanız gerekiyor. İşte ikinci sınavda hallettim dersi ama yani öyle bir şok yaşadık. İlk defa sınavın geliş şekli değişti. O yüzden bu dil bilgisi dersinde sınav için ikinci sınıfta işlenilen bütün konulara bakın. Birinci sınıftan itibaren tekrar yapıp gelin. Çünkü hocamız artık hepsinden, hani döneme özel öğretilen şeyleri değil, şu ana kadar öğrettiğim her şey diye soracağım diyor. Bu da aklınızda olsun. Belki Çince seviyen ne durumda diyeceksiniz. Onu söyleyebilirim. Yani ben şöyle söyleyeyim. Sosyal medyada gördüğüm, bildiğiniz bir Çinlinin açtığı, paylaşım yaptığı sitelerde yazan şeyleri anlıyorum. Şu an benim Instagram'ım Çinliler ve Tayvanlıların meme siteleriyle dolu. Çünkü ben artık onları anlıyorum. Bir Çinlinin esprisini anlıyorum. Sonra güzel sözler paylaşan, hani böyle özlü sözler paylaşan siteler olur ya. İşte aynı o şekilde Çinlilerin sitelerini takip ediyorum mesela. Çoğunu anlıyorum. Geçen bir tane çok uzun bir özlü söz paylaşmışlardı. Hepsini anlamıştım. Şöyle yazıyordu. İşte küçükken 5 lira bana pahalı gelirdi. Saat 10 bana geç gelirdi. İşte hayat bana uzun gelirdi. Şimdi büyüdüm ve 5 lira artık bana çok az geliyor. Saat 10 bana geç gelmiyor vesaire. En sonunda da şöyle diyor. Hayat hiç de uzun değil. Ve üzücü şeylerle dolu. Böyle, bu tarz böyle üzüntülü bir söz. Yani dediğimden çok daha uzun. Ve ben hepsini anladım. Çok mutlu oluyorsunuz tabii ki. Böyle Instagram'ımı full Çince metinlerle donattım yani. Hep bunları kendi kendime çeviriyorum. Her gün karşıma illa Çince metinler çıkıyor Instagram'da. Ve hepsini çevirmeye çalışıyorum. Her birini. Yani yazılı çeviride şu an çok iyiyim. Çok rahat birçok şey anlayabiliyorum. Ama ne zamanki konu konuşmaya gelse çok zorlanıyorum. <laughs> Yani anksiyete krizleri. Çünkü benim şu an Çince konuşabileceğim hiç kimse yok.
Çok sıkıntı çekiyorum bu konuda. ChatGPT falan denedim dediğim gibi ve ChatGPT hiçbir işime yaramadı. Çünkü dilden dile geçiş yapıyor sürekli. Bu konuda gerçekten bir çare bulmam lazım. Bakalım ne bulacağım. Bu arada 3. dönem Çin felsefesi mi, Çin tarihi mi? Öyle bir dersimiz vardı fakat 4. döneme geldiğimizde sadece Çince dil bilgisi dersleri kaldı. Yani sözlü anlatım, dil bilgisi ve konuşma. Ona çok şaşırdım ama 5. döneme geçtiğimizde tabii ki devam edecek. Bu 4. dönem derslerimiz çok azdı. İlk defa bu kadar azdı. Şaşırdım. Evet, şu konudan bahsedeyim. Örgüne geçme konusu. Ben daha önceki videolarımda şunu söyledim. Örgüne geçiliyor. Hocalarımız da bize her zaman örgüne geçebilirsiniz dedi. Yani tabii ortalamanız iyiyse. Fakat sonradan ne öğrendik? Okul içi farklı bir bölümden farklı bir bölüme geçmemizi istemiyormuş. Bu yüzden izin vermiyormuş. Yani bunu düşünün ki hocalar dahi bilmiyor. Ben nasıl bilebilirim? Neden böyle bir karar alındı? Onu hiç bilmiyorum zaten. Ve bu bilgiyi herhalde sadece Ankuzef ve mail atarak falan öğrenebiliriz. O yüzden bu tip hayatınızı etkileyecek konular için her zaman mail atın arkadaşlar. Çünkü bir öğrenci böyle ayrıntıları bilemez. Hani bilsem, %100 emin olsam seneye değiştirmeyecekleri ne malum. Sizin için örgüne geçmek hayati ise gelmeyin. Çünkü sürekli fikir değiştiriyorlar bence bu konuda. Şunu merak ediyor olabilirsiniz. Uzaktan öğretim öğrencileri ile örgündekilerin arasında böyle bir ilişki var mı? Hani konuşuyor muyuz vesaire gibi. Siz eğer Ankara'da yaşayan bir insansanız bu konuda çok rahatsınız. Gerçi ben İstanbul'da olmama rağmen bayağı konuşuyorum onlarla. Bayağı. Çünkü ben Sinoloji, Sinolog dergisinin grafik tasarımcısı oldum. Ekstra bir projemiz daha var. O ikisinin de grafikeriyim. Hatta direkt baş grafikerliğini yaptım. Sinolog dergisini direkt ben yaptım yani bu sefer. Normalde direkt ben başında değildim. Bir de diğer projeyi de ben yapacağım. O yüzden örgündekilerle çok iletişim halindeyim. Onun dışında etkinliklerde tanıştıklarım oluyor. Ama Ankara'da oturan biriyseniz Direkt hocalarla yakın oluyorsunuz arkadaşlar. Hocalarla tanışıyorsunuz. Ben daha hiç hocalarla tanışamadım. Bir kere okulda zaten etkinlikler olduğunu biliyorsunuz ama hocalar ekstra olarak kendileri etkinlik yapıyorlar. Bizim Tayvanlı Şamil hocamız var. Çok fazla etkinlik düzenliyor. Ve bütün öğrencileri çağırıyor. Gelebilen, yani örgün, uzaktan ayırt etmeden. Yani Ankara'daysanız sürekli etkinliğe gidebiliyorsunuz okulda. Hatta böyle hani her zaman değil tabii ki ama ara sıra derslere dahi sokuyorlarmış uzaktan öğrencileri isterlerse. Tabii bunların hepsi öğretmenlere bağlı. Okul yapmıyor bunu. Öğretmen isterse seni sokuyor. İyi bir öğrenciysen. O yüzden Ankara'da olmak çok büyük bir avantaj. Son olarak bir de şunu söyleyeyim. En son bu soruya cevap verdim çünkü. İşte sıralamam şu kadar şu kadar. En son şunu da kapatmış gelir mi? Ben bu sene sıralamaların pek oynayacağını düşünmüyorum. Çünkü sınav zordu. O yüzden yani sıralamanız en son kapatılandan iyiyse girebileceğinizi düşünüyorum. Bu kadar. Daha aklıma bir şey gelmiyor anlatacağım. Eğer hiç anlatmadığım bir konu varsa yorumlara yazarsanız cevap verebilirim. Evet, bu kadar. じゃあね、再见。